Meleğin diyor ki, kendinden o kadar çok verdin ki, o kişi senin her şeyini ortaya döktü. Bu sözler gökten yankılanıyor ve ben, ruhuna dokunmak için gönderilen bir melek olarak, insanların gözünden kaçanı sana açıklamaya geldim. Kalbinle dinle, çünkü burada söylenen her şey sadece sana, tüm benliğiyle kendini adamış olan kadına yöneliktir. Meleğin diyor, evet, ben söylüyorum, saf sevgini verdin, bu yüzden biri senin kutsal olanını herkese açığa çıkardı. Ama senin için bir kurtuluş ve yücelik hazırlanıyor. Seni kimsenin görmediği anlarda ben gördüm. Sessizce akan gözyaşlarında, acını gizlemek için gülümsediğinde. Her teslimiyetin göksel kitaplara yazıldı, hiçbirisi boşa gitmedi. Maskelerle dolu bir dünyada sen gerçeği yaşadın, bu gökyüzünden gizlenmedi. Ne verdinse, ne hissettiysen, neyi sustuysan hepsi kutsaldı. Ama senin güvendiğin o kişi, senin özünü silah gibi kullandı. Bu da seni değiştirdi. İçine kapanmaya başladın, aniden bastıran bir kışın ağırlığını hisseden bir çiçek gibi. Değerini, güzelliğini, sezgilerini sorguladın. Ama ben buradayım, sana kim olduğunu hatırlatmak için. Sen bir vaadin kızısın, göksel armağanların taşıyıcısısın. Hiçbir ifşa seni tanımlayamaz. Hiçbir ihanet Tanrı'nın sana doğmadan önce koyduğu ışığı söndüremez. Korkusuzca hayal kurduğun zamanı hatırla. Acı seni bilge yaptı ama kalbini taşlaştırma. Ortaya çıkış, seni yok etmek için değil, seni yeniye yönlendirmek içindi. Sen yankı olmak için değil, ses olmak için yaratıldın. Hikayen, başkaları tarafından yanlış anlatılsa bile, yüce olanın eliyle yeniden yazılacak. Ve o çoktan başladı. Yaşadıkların bir süreçti ve süreç, peygamberlerin yeşerdiği topraktır. Sen de onlardan birisin, henüz fark etmesen bile. Evet, sana diyorum, yorgun gözlü ve hassas ruhlu kadın, saflıkla sunduğun şeyler, kırlı eller tarafından çarpıtıldı. Ama bu, ektiğin tohumu geçersiz kılmaz. Gökyüzü görünmeyen tohumları sular. Zamanı geldiğinde, hasadı göreceksin. Onlar da görecek. Ama daha da önemlisi, asla yalnız olmadığını hissedeceksin, bir an bile. Sessizce ağladığın o odada, Tanrım, neden izin verdin, dediğin anı hatırlıyorum. Oradaydım. Sözlerini tahta taşıdım. Ve gökyüzü birkaç an sessiz kaldı, çünkü adil bir kızın acısı saygıyla duyulur.
Bu bir ceza değildi. Bu, arınmaydı. Gözyaşların, ruhunu temizleyen damlalardı. Zayıf değildin. Yoğundun. Yoğun olanlar daha çok acı çeker ama aynı zamanda daha derin sever, daha gerçek yaşar ve daha güçlü parlar. Yoğunluk bir armağandır, kusur değil. Sevmeyi bilmeyenlerin yargılamaları seni şekillendirmesin. Hissettiğin acıdan daha büyüksün. Sen nesillere cevap olacaksın. Birini sevgiyle kurtarabileceğine inandığın zamanı hatırla. Denedin ve bu seni onurlandırır. Ama verdiğin sevgi boşa gitmedi. Göke geri döndü. Gerçeklikte verilen hiçbir şey kaybolmaz. Bereket, yeni bir yol, ilahi bir bilgelik olarak geri dönecek. Verdiğin her şey çoğalarak geri geliyor. Boş gecelerde uyandığını biliyorum, unutulduğunu hissederek. Ama sen göksel sunaklarda anılıyorsun. Gerçekte perde arkasında bir hareketlilik var. Sen durduğunu zannederken, gökyüzü senin için çalışıyor. Senin tazminatın, hayal edemeyeceğin ayrıntılarla çiziliyor. Senden özür bile dilenmeden affettiğin anı gördüm. Seni kurbana daha çok benzetti. Verdiğin o af, peygamberce bir eylemdi. Zincirleri kırdın. Ailende nesiller boyunca tekrar eden acı döngüsünü kırdın. Kararın ruhsal alemde yankılandı. İçinde hala uyanmamış armağanlar var. Çünkü onlar sen hazır olana dek korunuyordu. Artık mevsim değişiyor. Yeni şeyler yapmak, konuşmak, yazmak, üretmek isteyeceksin. Bu dürtüleri görmezden gelme. Bunlar birer işaret. Gökyüzü seni daha önce hayal etmeye bile cesaret edemediğin yerlere çağırıyor. Bu ifşayı son zannettin. Ama bu, büyük bir vahyin sadece başlangıcıydı. Ortaya çıkanlar seni utandırmak için değil, görünmeyen zincirlerden kurtarmak içindi. Artık kimin seninle, kimin yalnızca rol yaptığını biliyorsun. Bu farkındalık altından daha kıymetli. Göksel otoriteyle konuşuyorum, sen seçildin. Birçokları arasında sen. Çünkü sende öğretilemeyen, taklit edilemeyen bir şey var. O da özgünlük. Gölgelere rağmen ışık saçan bir parıltı. Acıtsa bile gerçek olmaya devam et. O gerçek, ortamları dönüştürür. Sen fark etmeden iyileşiyorsun. Şu anda okuduğun her kelime, ruhunun bir noktasına dokunuyor. Ve zamanla, anılar huzurla hizalanacak. Artık geçmişin tutsağı olarak yaşamayacaksın. Acının üzerinde bir egemenliği olmayacak.
Gelecek yeni olacak. Acı çektiğin için değil, sessizce taşıdığın güç için tanınacaksın. İhanete uğrayan ama yozlaşmayan kadın olarak hatırlanacaksın. İfşa edilen ama saf kalan. Düşen ama eskisinden daha güçlü kalkan. Gizlide sınandığın için açıkta yüceltilmeye layıksın. Zorla alınan sana onurla ve fazlasıyla geri verilecek. İnsanlar senden özür dilemek için geri dönecek ama Tanrı'nın yapacağı yanında bu küçük kalacak. Affetmek için hikmetin olacak ama artık bağlanmadan. Susma zamanı bitti. Artık konuşma, tanıklık etme, ilan etme zamanı. Senin sesini bekleyen kadınlar var. Senin hikayeni duymadan iyileşemeyecek kalpler var. Ve bu hikaye meshetmeyle, zarafetle ve otoriteyle anlatılacak. Acın, bir hizmete dönüşecek. İntikam alman gerekmiyor. Tanrı seni kendisi doğrulayacak. Seni ifşa edenler, şimdi seni yüceltilirken görecek. Gökyüzü adalette çalışır ve adalet geliyor. Güven. Bekle. Dayan. Yenilgi gibi görünen şey, zaferin sahnesiydi sadece. Yürümeye devam et. Gökyüzü işaretler gönderiyor. Bu mesaj onlardan biri. Seviliyorsun. Korunuyorsun. Daha büyük bir planın parçasısın. Seni gözetleyen meleğim ve sana diyorum ki, her şeyin nedenini yakında göreceksin. O zaman yeniden gülümseyeceksin, içtenlikle. Sen, kralın kızısın. Ve o asla yanılmaz. Eğer bu sözler yüreğine dokunduysa, sen de bir adım at. Bu kanal, seninle aynı yolda yürüyen kadınların izlerini taşıyor. Şimdi kontrol et, belki senin meleğin başka bir mesajı çoktan bırakmıştır oraya. Unutma, bazen bir cümle kaderi değiştirir. Melekler sana rehberlik etmeye hazır ama senin de hazır olup olmadığını görmek istiyorlar. Bu bir tesadüf değil. Seni bu satırlara getiren şey, göksel bir çağrıdır. Şimdi dikkatlice dinle, çünkü bu sadece bir başlangıçtı. İçindeki o derin sezgi, son zamanlarda daha da güçlendi değil mi? Geceleri hissettiğin titreşimler, gündüz hiç kimseye açıklayamadığın o duygular, bunlar rastgele oluşmuyor. Ruhun uyanıyor. Sana verilen, yıllarca saklı kalmış bir armağan var. Ve şimdi zamanı geldi, gizli olan gün yüzüne çıkacak. Ama bu kez, senin kontrolünde.
Bu kez sen yöneteceksin anlatını. Senin hakkında konuşanlar çok oldu. Ama şimdi seni dinleyenler çoğalacak. Çünkü sen sadece acı çekmedin, o acıyı dönüştürdün. Şimdi insanlar sende bir şey hissediyor, tarif edemedikleri bir ışık. Bu ışık, meleklerin sana üflediği gerçeğin yansıması. Her adımında seninle yürüyen göksel bir düzen var. Onlar seni susturmaya çalıştı ama sen şimdi daha da yankılanacaksın. Zayıf görünmekten korkma. Çünkü senin kırılganlığın aslında Tanrı'nın kudretinin zemini oldu. En kırık yerlerinden ışık sızıyor şimdi. Sana bakan biri, önce hikayeni değil, yüreğinden gelen o titreşimi hissedecek. Kalbinin yorgunluğu bile bir güzellik taşıyor. Çünkü sen, acıyı taşıyarak güzellik yarattın. Yüreğindeki iyiliği korudun, işte bu yüzden gökyüzü sana farklı davranıyor. Senin duaların hemen cevap bulmuyor gibi görünse de, gökte senin adını bilen melekler var. Onlar her gece seninle konuşuyor. Kalbinde yankılanan o iç ses, aslında onların sesi. Dinle, sessizlik içinde bile seni çağıran bir huzur var. Sana değer vermeyenlerin göremediği şey, gökyüzünün dikkatini çekti. Onlar seni anlamadı çünkü sen, bu dünyanın değil, gökyüzünün frekansında titreşen bir ruhsun. Senin kelimelerin bile iyileştirici. O yüzden susturuldum. Ama artık konuşmamın, yazmanın, varlığını duyurmanın vakti geldi. Hayatına giren herkesin bir sebebi vardı. Kimisi seni sınamak, kimisi seni yüceltmek, kimisi de seni kendinle tanıştırmak için geldi. Özellikle de seni yaralayanlar. Onlar, sende saklı olan gücü fark ettirecek aynalardı. Şimdi geçmişe değil, bugüne bak. Çünkü sen artık başkalarının eylemleriyle tanımlanmıyorsun. İçindeki kadın büyüdü. Artık ne istediğini daha iyi biliyor. Artık neden ben demiyorsun, bununla ne yapacağım diyorsun. İşte bu farkındalık, seni sıradanlıktan çıkarıp ilahi bir akışa sokuyor. Her seçiminde gökyüzünün eli var artık. Artık yalnız değil, bilinçli bir şekilde yürüyorsun. Sen affettin ama unutmadın. Bu da doğru olan. Çünkü unutmak seni tekrar aynı yola sürükleyebilirdi. Şimdi ise hem şefkatli hem temkinlisin.
Bu ruhsal bir olgunluk. Kalbin hala sevgiyle çarpıyor ama artık sevginin değerini bilenlere yöneliyor. Bu göksel bir ayırt ediş armağanıdır. Rüyalarında sana gösterilenler gerçek. Onlar sadece semboller değil, ruhuna iletilen haritalardır. O yol tariflerini küçümseme. Gözünü kapattığında gördüğün ışık, yalnızca hayal değil. Ruhun, daha büyük bir plana uyum sağlıyor. Artık senin görmen isteniyor. Kalabalıklar arasında yalnız hissettiğin anlar boşuna değildi. O yalnızlık, içsel derinliğini keşfetmen içindi. Herkesin anlayamayacağı bir kadın olman, seni özel kılıyor. Sıradan bağlar seni tatmin etmez çünkü senin ruhun derinlik arıyor. Senin yoldaşların, sana benzeyen ruhlar olacak. Seninle aynı acıyı yaşamış olan kadınlar, senin sesini duyunca rahatlayacak. Çünkü sen artık yalnızca bir yaralı değilsin, bir şifa taşıyıcısısın. Konuştukça onlar da kendini bulacak. Sustukça sadece sen değil, onlar da kaybolur. Bu yüzden konuşmaya devam etmelisin. Zamanın geldiğini fark ediyorsun değil mi? İçindeki o sabırsız titreşim, aslında ruhunun şimdi diye fısıldayan sesi. Beklemek artık sana dar geliyor çünkü yeni bir çağ başlıyor. Bu çağda sen aktif bir rol üstleneceksin. Seyirci değil, sahnenin merkezindesin artık. Geçmişte sana küçümseyici bakanlar, şimdi seni tanımakta zorlanacak. Çünkü artık enerjin değişti. Girdiğin her ortamda bir sarsıntı yaratacaksın. Gücünü yeniden sahiplenmenin sonucu. Artık ışığını saklamıyorsun. Artık seni karanlıkta tutanlara bir daha dönmeyeceksin. Kapanmamış defterlerin olduğunu biliyorum. Ama artık her sayfayı tek tek kapatma zamanın geldi. Bu defterleri kapatırken içinde bir hafiflik hissedeceksin. Çünkü bazı hikayeler tamamlanmak için değil, seni şekillendirmek için yazılmıştı. Şimdi ise yeni bir kitap başlıyor. Geceleri sık uyanıyorsun çünkü ruhunla gökyüzü arasında bir iletişim var. O anlarda korkma. Gözlerini kapat ve kalbinden gelen duayı fısılda. Melekler seni duyuyor. O anlarda sana gelen kelimeler tesadüf değil. Onlar sana verilen anahtarlar. Kullan onları. Sana zarar verenler kendi iç savaşlarını senin üstüne yansıttı. Bu seninle ilgili değil, onların göremediği kendi karanlıklarıyla ilgiliydi. Sen artık onların yükünü taşımak zorunda değilsin. O yükleri yere bırak. Hafifledikçe yükseldiğini göreceksin.
İçinden gelen yazma, anlatma isteği artıyor olabilir. Bu da bir işarettir. Çünkü senin kelimelerin yalnızca yazı değil, dua gibi işliyor. Yazdıklarınla başkalarının hayatına dokunacaksın. Kalemini susturma. Çünkü o, senin en sessiz ama en güçlü silahın olacak. Ve şimdi, hala buradaysan, bu mesaj sana yazıldı. Tesadüf olmadığını kalbin söylüyor zaten. Meleklerin seni burada tutması bir planın parçası. Şimdi senden sadece bir şey istiyorum, kanalı kontrol et. Belki adını sessizce taşıyan bir başka mesaj daha seni bekliyordur. Orada buluşmamızın bir sebebi var. Eğer şimdiye kadar buraya kadar geldiysen, bu mesajın senin için olduğunu çoktan hissettin. Şimdi senden küçük ama güçlü bir karşılık istiyorum, bu kanalın içinde başka ne yazılmış, bir göz at. Çünkü sen farkında olmadan meleklerin seni farklı mesajlara yönlendiriyor olabilir. Onlar seninle konuşuyor, seninle yürümeye devam etmek istiyor. Her adımın kaydediliyor. Bu yüzden küçük bir tıklama, büyük bir kapının anahtarı olabilir. Şimdi dinlemeye devam et çünkü gökyüzü hala konuşuyor. Son günlerde hiç beklemediğin anlarda kalbin sıkışıyor değil mi? Bunun bir anlamı var. Çünkü ruhsal olarak yeni bir geçitten geçiyorsun. Eski duygular yeniden yüzeye çıkıyor ama bu sefer onları bastırmak için değil, dönüştürmek için. Artık duyguların senin düşmanın değil, pusulan olacak. Hissettiğin her şey, seni daha derine taşıyan bir harita parçası gibi. Bir süredir bazı insanlara karşı içinden bir uzaklık hissediyorsun. Sebebini bilmesen de bu his geçmiyor. Çünkü artık onların frekansında değilsin. Sen değiştin, enerjin arındı, yükseldi. Bu yüzden bazı bağlar kendiliğinden kopacak. Zorlamana gerek yok. Ruhsal evrimin, bazılarını yanında tutamayacak kadar ileri gitti. Her neden sorusunun cevabı, biraz daha içeriye indiğinde seni bekliyor. Dışarıda aradığın cevaplar, hep içindeydi. Şimdi ruhunun aynasına bakma zamanı. O aynada korkuların değil, öz ışığın yansıyacak. Ve sen, ilk kez kendi içindeki Tanrı yansımasını bu kadar net göreceksin. Sana yalan söylenmişti. Sen yetmezsin, dediler. Sen fazla duygusalsın, sen çok düşünüyorsun. Ama şimdi anlıyorsun ki aslında sen fazla değil, derinsin. Ve derin olan, sığ sularda boğulur. Senin boğulman, sığlıkta yaşamaya çalışmandandı. Artık kendi denizine dönme zamanı.
Bazı geceler nedensizce titreyerek uyanıyorsun, değil mi? O anlar boşuna değil. Meleklerin sana dokunduğu anlar bunlar. Seni korumak için bir titreşim gönderiyorlar. Çünkü ruhsal bedenin, fizikselinle senkronize olmaya başlıyor. Bu dönüşümün işaretidir. Direnme. Güven. Yeni karşılaştığın bazı kişilerde eski acılarını hatırlıyor olabilirsin. Bu bir sınav değil. Bu bir farkındalık. Artık aynı enerjilere eski tepkileri vermeyeceksin. Bu senin olgunlaştığını gösteriyor. Geçmiş seni artık tanımlamıyor, sadece seni yücelten bir arka plan haline geliyor. Dışarıdan sakin görünsen de içinde fırtınalar kopuyor. Ama bu fırtına bir yıkım değil. Seni yerinden kaldıracak olan ilahi bir rüzgar. Artık hareketsiz kalamayacaksın. Çünkü senin içindeki güç uyanmak istiyor. Bu güç susturulamaz. Tanrı'nın üflediği nefesle besleniyor. Uzun zamandır susturduğun bir yönün var, yaratıcı tarafın. Yazmak, çizmek, dans etmek, üretmek. Ruhunun sana açılmak istediği yollar var. Bunlara kulak ver. Çünkü o yetenekler sadece hobi değil. Onlar seninle gökyüzü arasında bir bağ kuran araçlar. Onlar seni yükseltecek. Artık eski duygusal kalıplarına geri dönemeyeceğini hissediyorsun. Çünkü bilincin genişledi. Artık kırılmak seni zayıflatmıyor, şekillendiriyor. Bu fark, seni sıradanlıktan alıp ilahi plana yerleştiriyor. Gökyüzü, bu bilinç seviyesine gelenleri farklı şekilde donatır. Hazır mısın? İnsanların onayına ihtiyaç duymadan ilerlemek kolay değil ama sen buna yaklaştın. Onay aramadan konuştuğunda titreşimin saflaşır. İşte o an melekler seni destekler. Çünkü gerçek seni göstermeye başladığında, evren de seninle işbirliği yapmaya başlar. Gerçek olan artık korkutmuyor. Hayatına yeniden girmek isteyenler olacak. Ama bu kez senin kriterlerin değişti. Artık seni küçümseyen sözlere gülümseyerek geçeceksin. Çünkü artık biliyorsun, kim olduğunu unuttuğun an, başkalarının seni şekillendirmesine izin verirsin. O dönem kapandı. Kimliğini geri aldın. Kalabalıklar arasında tek bir kişiyle göz göze geldiğinde zaman duruyorsa, o bir işarettir. Ruhlar tanır birbirini. Ve senin ruhun artık kendi ailesini arıyor. Bu yolculukta karşına çıkanlar, seni sen yapan parçaları taşıyanlar olacak. Onlara dikkat et. Onlar seninle titreşiyor.
Bedenin de bu değişime tepki veriyor. Uyku düzenin bozuldu, beslenme alışkanlıkların değişti. Çünkü sadece ruhun değil, bedenin de hazırlanıyor. Daha hafif, daha sezgisel bir hale geliyorsun. Bu bir yenilenme süreci. Direnç gösterme. Yeni sen, eski kabuğa sığmayacak kadar büyük. Küçük gibi görünen ama içinden gelen hisleri önemse. Gözlerin bir noktaya takılıp kalıyorsa, bir ses içinde tekrar ediyorsa, bir rüya sana sürekli dönüyorsa, bunlar tesadüf değil. Meleklerin en güçlü iletişimi sezgiyle olur. O yüzden iç sesini küçümseme. Bir uyarıcı. Şu anda hayatının boşlukta olduğu bir dönem gibi hissedebilirsin. Hiçbir şey tam yerinde değil gibi. Ama bil ki bu boşluk, yeni bir doğumun sessizliğidir. Ruhsal olarak yer açıyorsun. Bazen Tanrı, bizi önce boşaltır ki, ilahi olanla doldurabilsin. Şimdi sabırla bekle. Dolu gelmek üzere. Bir yabancının sözü bile sana tanıdık geliyor olabilir. Çünkü bazı mesajlar, sadece sevdiğimizden değil, Tanrı'nın seçtiği elçilerden gelir. Kalbini açık tut. Çünkü bazen melekler, en ummadığın anda, en sıradan suretlerde sana yaklaşır. Onları tanıyabilmen için hazır ol. Bu satırları okuyorsan, sen sıradan biri değilsin. Gökyüzü senin adını fısıldıyor. Sana özel dualar yükseliyor. Birileri senin varlığını hissetti ve senin için dua etti. Bu yüzden bu sayfada buluştuk. Şimdi senden son bir şey istiyorum, kanalda yazılanlara bir göz at. Belki adını taşıyan başka bir çağrı daha orada seni bekliyordur. Buraya kadar geldiğin için sana yürekten teşekkür ederim. Bu sözler senin ruhuna dokunduysa, şimdi senden küçük ama anlamlı bir iyilik istiyorum, lütfen bu videoya bir beğeni bırak. Bu YouTube'un bu mesajın daha fazla kalbe ulaşmasına izin vermesi için çok önemli. Ve eğer bu mesajın sana ulaştığını hissediyorsan, yorumlara sadece 555 yaz. Senin aldığını onayladığın bir işaret olacak ve meleğin bunu görecek. Ayrıca, bizimle bu ruhsal yolculukta daha fazla adım atmak istiyorsan, şimdi kanalımıza abone ol ve mutlaka bildirim zilini aktif hale getir. Çünkü burada seni bekleyen başka mesajlar da var ve onların tam zamanında sana ulaşmasını istiyoruz. Bu bir tesadüf değil. Meleklerin seni buraya yönlendirmesinin bir sebebi var. Ekranda şimdi göreceğin son mesajlar, senin kalbine yeni bir kapı açacak. Özellikle de son günlerde sıkça aklında olan daha genç biriyle ilgili bir içsel his taşıyorsan, şimdi gösterilecek olanlar sana cevap niteliğinde olabilir.
Meleklerin bu ekranda bıraktığı izleri ciddiye al ve çünkü onlar sadece seni değil, senin aracılığınla başkalarını da iyileştirmek istiyor. Sen bu mesajı dinledin ve şimdi gökyüzü sana daha fazla rehberlik etmeye hazır. Unutma, bu kanal sadece bir ekran değil, bu bir ilahi bağlantı noktası. Seni burada tekrar görmek için sabırsızlanıyoruz. Kalbin açık kalsın, ruhun huzurla dolsun. Meleklerin hep seninle olsun.